bin dokuz yüz seksenli yıllarda verilen tapu tahsis belgelerini düzenleyen kanun iki ay sonra yürürlükten kaldırılıyor. İstanbul ve İzmir'den evlerinin kentsel dönüşüm kapsamında ellerinden alınacağını söyleyen elli bir mahalle bir araya geldi. Bugün İstanbul'da protesto eylemi düzenlediler. Yarın sabahta aralarından seçtikleri altmış kişi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sorunlarını anlatabilmek için Ankara'ya doğru yola çıkacaklar.
İşgalci değil, hak sahibiyiz.
İstanbul'un dört bir yanından, hatta İzmir'den evlerine, mahallelerine, komşularına sahip çıkmak için bir araya geldiler.
Tapularımızı istiyoruz. Yani yerlerimizin zenginlere satılmasını istemiyoruz.
kırk beş senedir bu evi yaptık. Oturuyoruz kırk beş senedir. Bizim elimizden almak istiyorlar evimizi. Bizi artık nereye gönderecekler bilmiyoruz.
Onlar kentsel dönüşümzedeler, tapu tahsis belgelerini bin dokuz yüz seksenlerde çıkan bir kanunla almışlardı.
Bize tapu taş verdiler, o da tapu yerine geçerlidir diye biz de aldık. Şimdi de onu kaldırmayı istiyorlar. O kadar masrafımızı yaptık, çocuğumuzun rızkını oraya yatırdık. Onu kim karşılayacak şimdi?
Birkaç kişi getirdi buraya hastane yapacağız diye. Hastaneyi de bir güzel alkışladık. Sonra hastane değil, fundalık deyip bizi sattılar.
Mahalleliye göre yeni afet kanununda yapılan bir düzenlemeyle ellerindeki tapu tahsis belgeleri iki ay sonra geçersiz olacak. Yani evlerinden olacaklar.
Kanun çıkarsa bu tapu tahsis belgeleri filan da ortadan kaybolacak gidecek. Oysa ki bu kazanılmış bir hak.
Bizim mahallemiz altı bin üç yüz altı yasaya göre riskli alan ilan edildi. E, rant değeri yüksek olduğu için bizim mahallemizden e, kovmak istiyorlar.
Bugün o mahalleler birlik oldu. İstanbul'dan otuz beş, İzmir'den on altı mahalle sakini yüzlerce kişi Şişli'de buluştu, eylem yaptı.
Çoluğum çocuğum gün oldu ki aç kaldı benim çoluğum çocuğum. Ailem çalıştı, ben çalıştım, o evi yaptık. Şimdi elimizden almak istiyorlar. Biz kendi bizim yerimizi kendimize vermelerini istiyoruz.
Buradaki insanlar nerede, nasıl yaşayacağımıza kendimiz karar veririz diyorlar. Çünkü bu insanlar evlerinden, sokaklarından, mahallelerinden sürülüyorlar.
Yarın sabah da altmış kişilik bir heyet Ankara'ya doğru yola çıkacak. Mecliste önce muhalefet, sonra da hükümet temsilcileriyle görüşecekler.